Öncelikle beni ve ekibimi burada ağırladığınız için sizlere çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz, hoş geldiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Öncelikle bu kuruluş hikayemizi sizlerden dinleyelim Ümmühan Hanım. Bura bir hayaldi aslında sizin için ama nasıl oldu?
Tabii. Evet, benim için bir hayaldi.
Biraz bu hikayeyi sizlerden dinleyelim.
Ben hep kendi işimi yapmak istemiştim. Çok eskiden beri. Düşünüyordum zaten ne yapabilirim, ne yapabilirim diye ve hep küçüklüğümden beri bir kız çocuğum olsun istemiştim. Olunca da ismi Hayal olacak. Dükkanım da olursa bir gün ismi Hayal olacak demiştim.
Hı hı.
Böyle başladı bizim hikayemiz aslında. Kızım oldu.
Ne güzel, çok şanslı bir insansınız. Bu açıdan gerçekten inanılmaz.
Teşekkür ederim.
Ne gibi hizmetler veriliyor? Biraz sizin de bundan bilgisini almış olalım. Ardından müşteri memnuniyeti kısmımızı Hayrullah Bey'den dinliyor olacağız.
Tabii burada biz evcil hayvanlara yönelik hizmet veriyoruz daha çok. Hayvanları çok seviyoruz biz öncelikle.
Hı hı.
Böyle başladı zaten bizim fikrimiz. Eşim yani eskiden beri sürekli hayvan besleyen bir insan.
Çok güzel.
Ve hep bir pet shop hayali vardı onun da. Hem onun hayalini hem kendi hayalimi gerçekleştirmek adına böyle bir iş yapalım dedik.
Hı hı.
Evinde hayvan besleyen herkese işte buradan imkan sağlayalım dedik. Aradıklarını bulsunlar.
Ve evcil hayvan olan çok da insan var değil mi?
Tabii evet. Hı hı.
Röportaj öncesi de
Kedi ve köpek açısından çok burada kalabalık, yani kedi köpek besleyen çok fazla insan var.
Hı hı.
Bunlar bizim şeyimizde hayal.
Çok büyük etken oldu aslında.
Evet evet, çok büyük etken oldu bize.
Harika.
Evet.
Peki burada bir müşterimiz geldi. Bir talebi ya da ricası oldu. Bir mama olabilir, başka bir ürün olabilir, bir kıyafet olabilir aslında, fark etmez.
Hı hı.
Süreç nasıl ilerliyor müşterimiz geldiğinde?
Ya müşterimiz geldiğinde biz onun ve hayvanı için, yani evcil dostu için en iyi hizmeti vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
İşte bu maması olabilir, kıyafeti olabilir, oyuncağı olabilir vesaire vesaire. Bunun çok talebi neyse ona uygun hareket etmeye çalışıyoruz ve onun istekleri üzerine ona göre yönlendirme de yapıyoruz.
Talebi neyse aslında.
Bu şekilde.
Biz de sizin gibi güzel insanlarla tanıştığımız için çok memnun olduk. Ben ve ekibim adına sizlere çok teşekkür etmiş olalım.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Ağzınıza sağlık.
Ayaklarınıza
Sağ olun.
Çok teşekkürler.
sağlık.